Masmavi gökyüzü önünüzde. Yeşil doğa arkanızda. Turkuaz rengi deniz, sahil, kumsal 300 metre yürüme mesafesinde karşınızda. Arkadaşlar, burası neresi? Ege'nin incisi Didim'den size saygılarımı yolluyorum. Evet, size ben bir villa tanıtımım olacak. Bu muhteşem, tam müstakil 4+1 villamız size izletmek istiyorum. Çünkü öyle bir konumda, öyle bir yerde ki inanılmaz harika, harika bir yerde. Fiyatını duyunca siz de şaşıracaksınız böyle bir yerin. Çünkü tam burada, burası yol arkadaşlar. Aydın'ın zeytini, inciri, mis gibi bir enerjisi içinden böyle geniş bir bahçesi. Peyzajını siz kendinize göre ayarlayıp hazır aslında her bir şey. Ağaçlarımız da konmuş buraya. Siz kendinizi daha iyi dizayn zevkinize göre yapabilirsiniz. Sayın dostlarım. Bakın burada kamelyamız hazır. Ben çok uzun uzun, çünkü bu bahçe kısmı çok önemli benim için. Benim gibi doğa severler için bilhassa onu tanıtayım. Burası yan tarafta yine bahçemiz tam müstakil. Göstermek açısından yürüyorum. Arkası da boş, böyle bahçe şekilde. Geniş bir bahçesi. Bu yan tarafta siz isterseniz sebzenizi kendiniz doğal, organik yetiştirebilirsiniz. Evet. Ben şöyle bir verandanın üzerinde çok güzel bir verandamız burada yapmışlar. Bu şekilde harika. Bakın şu saat 1. Şuranın havası saat bugün bu dakikada 1. Saat 1 sıraları. Ne kadar muhteşem bir yer. Burada kahvaltılar, yemekler, burada barbekümüz, etlerimiz, balıklarımız, dostlarımızdan, sevdiklerimizden, sevgilimizden doyum olmaz. Çok güzel düşünülmüş, çok güzel bir dizayn yapılmış. Otomatik panjurlu kapılarımız, sürgülü kapılarımız. İçeriden ben sizi tanıtacağım buraya sayın izleyicilerimiz. Burasını gösteriyorum. Burası arkası bağımsız olduğu için. Bakın şu manzarayı, şu yol güzelliğini, şu villanın güzelliğine bakar mısınız bir? Evet, ben hızlı bir şekilde villamızın çelik kapımızdan içeri girip şöyle bir ilk önce göstermek istiyorum. Evet. Şöyle bir çok sade, çok çok güzel bir dizayn yapmışlar.
Evet, lambalarımız falan, spotlar, ledler var zaten hepsi. Ben tekrar buradan şu şekilde göstereyim. Duvarlarımızı, bu kiriş yerlerimizi taş işleme yapmışlar böyle. Çok hoş, çok hoş, çok sade. Evet, sürgülü kapımızdan böyle. Evet, buradan çok rahatlıkla girip tekrar buraya çıkış çok rahat. Burada sevdiklerimizden, dostlarımızdan yılların yorgunluğunu gidermemiz, yani nasıl diyeyim, ne kadar güzel, ne kadar hoş. Evet, ben şöyle bir kapımızı kapatayım. Size birinci sınıf lake malzemeden kullanılmış mutfak dolaplarını şöyle bir göstermek istiyorum. Çok geniş. Evet, bakın ne kadar geniş. Çok güzel dizaynı, modelleri. Evet, mutfak tezgahımız böyle nasıl diyeyim, çok hoş bir renk. Böyle göstereyim. Böyle kılçıllı bir şey yapmışlar, üzerinde desen vermişler. Çok hoş. 10 tane priz var burada. Çok avantaj. Çünkü bütün malzemeler, elektrik malzemeler artık tesisatlar, düzenler, her şey elektrikten olduğu için. Evet, karşı duvar da böyle, bu çok hoşuma gitti. Çünkü rengi koyu antrasit ve böyle nasıl bir desen vermişler. Çok hoş. Zaten tezgahlarımız, evyemiz falan. Yani hoş. Arkadaşlar altlarda yine dolaplarımız görüyorsunuz. Birinci sınıf lake malzemeden kullanılmış. Böyle dolaplarımız, dolap kapaklarımız, her şeyimiz var arkadaşlar. Karşısını onu göstermek istiyorum. Bak o kumandalı. Evet, onu kapatalım böyle. Geniş bir, ferah, böyle huzur verici bir doğa içinde, yeşillikler içinde bir villa tanıtımı yapmaktan size yani çok mutluyum. Evet. Siz yeter ki isteyin. Bulmak bizden. Karşısını televizyon ünitesi yeri hazırlamışlar. Her şey hazır. Spotlar, ledler yine de. Evet. Burada bir lavabo, klozetimiz hazır. Her şeyimiz hazır. Merdiven altını güzel şekilde değerlendirmişler dostlar. Evet. Ben üst katımızı şöyle geniş bir görüyorsunuz merdivenlerden sütlü kahve mermer kullanmışlar. Çok hoş. Çünkü böyle siyah beyazlar böyle çok kiz toprak falan yani gösteriyor ya arkadaşlar, bir gerçek yani bu. Burada 40'a 40'a seramik, porselen seramik kullanmışlar. Çok güzel bir renk. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum, göstermek istiyorum size buradan. Odalarımızı tek tek göstermek istiyorum.
Evet, burada da bize güzel, geniş, rahat bir yatak odası olur. Burada hazır. Burada yine ben size gösterecek olduğum ısıtma kalorifer petek yerlerimiz hazır. Doğalgazımız, her şeyimiz geldikten sonra evet, gerçek bir manzara. Burada hiçbir engel yok. Çünkü önünde yol var. Bu yolda çok işlek bir yol değil. Bu önemli. İnsan rahat dinlenebilir. Evet. Bize yine bakıyorsunuz, görüyorsunuz böyle. Hilton banyo hazır yapmışlar. Duşakabinimiz, klozetimiz, lavabomuz, her şey hazır. Geniş, gayet güzel, ferah. Evet, oradan da onu da göstereyim ben size. Evet, doğa. Evet, öyle bir yani keyiften, zevkten duşunuzu alabileceğiniz bir yer. Evet, ben uzun uzun anlattım çünkü çok güzel bir yer burası. Burada da bir odamız var. Geniş, yeni manzaralı. Görüyorsunuz bakın. Tam bir doğa. Burada ilaç kullanmak olmaz. Çünkü güneş, enerji, oksijen, biliyorsunuzdur belki de. Didim iyot bakımından dünyada ilk ikide birisi Fransa Lyon diye biliyorum. Birisi de Didim. Evet, bize burada çok güzel böyle bir balkon doğa içinde. Bakın. Evet, burada geniş. Burası dar, biraz burası çok güzel geniş. Rahat. Böyle masamızı, sandalyemizi koyup eşimizden çayımızı burada yudumlamak, bu doğayı, bu enerjiyi almak size güç verir. Kesinlikle inanıyorum bunu. Eminim. Buradan da hızlı bir şekilde çıkmak istiyorum. Videomu biraz uzun olacak. Lütfen sonuna kadar seyredin. Esas can alıcı doğa manzarası karşımızda olacak. Evet, yine hızlı bir şekilde merdivenlerimizden çıkıyorum. Burası çok güzel düşünülmüş. Çamaşır makinesi yeri hazırlanmış. Çok rahat şekilde ölçüleri tam uygun. Giderlerimiz, her şeyimiz hazır. İhtiyaç, en önemli ihtiyaçlardan birisi. Çok güzel düşünülmüş ve yeri mükemmel. Hiçbir yeri engel olmuyor. Burada da yine klozetimiz, lavabomuz, duşumuz. Evet. Bu katta da evet, hızlı bir şekilde geçmek istiyorum artık dostlar.
Bakın ben yine bir geniş, yine doğa manzaralı bir odamız. Gayet güzel, rahat. 200 metre kullanım alanı buranın. 220 metre arsa üzeri demiştim zaten. Evet, ben şöyle bir hızlı bir şekilde esas bir terasımızı. Benim en çok sevdiğim yer burası. Evet. Burada baştan size söyleyeyim. Şurada giderlerimiz, lavabo yerlerimiz hazır, çeşmelerimiz hazır. Her şey düşünülmüş. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız bir? Şunun genişliğini, ferahlığına bakar mısınız bir? Burada E vitamini, D vitamini doğadan gelir. Güneşten, bu enerji ve oksijenden gelir. Bakın şu genişliği, ferahlığı. Burada doktora ihtiyaç yok. Yılların yorgunluğunu, yılların size vermiş olduğu stresi buradan huzurla içinde, kuşlar sesi, kuşların sesi eşliğinde bunları rahatlıktan açacağınız kesinlikle eminim dost arkadaşlar. Ben şu doğayı, burası neresiydi? Tekrar tekrar söylüyorum. Anadolu Oteli. Bakın orada. Orada Anadolu. 300 metre mesafe sonra denize gidiyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Fiyatını zaten söylemiştim. Buradaki bu fiyatlara kaçmaz bu yerler. Çünkü pişman olacaksınız. Görmediğinizi, almadığımızı yanmam, görmediğimi yanarım. Evet. Remzi Ünaldı, Marka Grup Emlak'tan.